Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde baraj gölünde balık tutmak için açılan gençlerin bulunduğu kayığın batması sonucu bir kişi suda kaybolurken iki kişi yüzerek kurtuldu. Edinilen bilgiye göre Mustafa Sarıdal, Burak Ç ile Ali B, ilçeye bağlı Bahadırlı köyündeki Karatepe Aslantaş Baraj Gölü'nde balık tutmak için kayıkla açıldı. Bir süre sonra su almaya başlayan kayık battı. Kayıktan atlayıp yüzerek kıyıya çıkan Burak Ç ve Ali B kurtulurken Mustafa Sarıdal suda kayboldu. Boğulmaktan kurtulan iki kişi durumu hemen jandarmaya ve 112'ye bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri boğulmaktan kurtulan iki genci ambulansla Kadirli Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Baraj gölünde kaybolan Mustafa Sarıdal'ın bulunması için Adana Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı sualtı dalgıç polisler bekleniyor.